Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi bir sizlere eklediğimiz dördüncü video bu oldu arkadaşlar. Bugün eklediğimiz videoları kısaca özet geçersem arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılının resmi ve dini bayramları tatil günlerini sizlere sunduk. Tatil günlerinde bir hafta arkadaşlar dokuz günlük bir resmi tatil görünüyor ufukta. Bu güzel bir haber. Bütün resmi tatilleri ve dini bayram tatillerini hepsini sizlere sunduk videoda. İkinci videomuz kit personellerinin ücretleriyle ilgili düzenleme yapıldı arkadaşlar. İkinci videomuz bu oldu. Üçüncü videomuz Gençlik ve Spor Bakanlığı işçilerin iki bin yirmi bir yılı sosyal yardımlarını sizlere videolaştırmıştık. Gel gelelim dördüncü videomuza arkadaşlar. Kanala abone olup zili açın diyorum. Kamu işçileri, belediye ve T P çalışanlar adına YouTube'da Türkiye'nin en iyisi izliyorum. Abartı yapmıyorum bence. yirmi dokuz Ocak tediyeleriyle ilgili arkadaşlar önemli bir size bilgi vereceğiz. Çok soru sormuşsunuz videonun altında arkadaşlar. Derledik ve biraz toparlayıcı bir bilgi vermek istedim. iki bin yirmi bir yılının ilk tediyesini sizlere dün arkadaşlar video yapmıştık. Kim ne alacak onu yine e, videonun sonuna doğru yine söyleyeceğim. Hangi brüt Y M ile hangi net Y M ile kim hangi ücreti alacak hepsini size derli toplu bir şekilde sunmuştuk. Videonun altında bazı arkadaşlar bu neye göre hesaplanıyor diye sorular vardı. O yüzden bunu videoyu yapmak istedim. iki bin yirmi bir yılının ilk tediyesi arkadaşlar yirmi dokuz Ocak Cuma günü. İkinci tediyeler de arkadaşlar on bir Mayıs iki bin yirmi bir Salı günü ödenecek. TEDİYE on üç günlük Y M Y tutarıdır arkadaşlar. Biraz detay verelim. İşte TEDİYE kaç gündür, neyin nesidir? on üç günlük brüt tutardan arkadaşlar yüzde on dört S G K, yüzde bir işsizlik payı düşüyor, düşülür. yüzde on beş gelir vergisi kesilir. Bu Ocak ayı tediyesi için konuşuyorum. sıfır nokta sıfır sıfır yedi yüz elli dokuz oranında damga vergisi kesilir. Kalan tutar işçiye net olarak ödenir arkadaşlar. B E S hesabı olanların toplam brüt ücretinden yüzde üç tutar B E S hesabına aktarılır arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bireysel emeklilik sistemi yani B E S hesabı olanların toplam brüt ücretinden yüzde üç tutar bireysel emeklilik hesabına direkt aktarılır arkadaşlar. Örnek TEDİYE hesabını söyleyeyim. Asgari ücretleri için konuşalım. yüz on dokuz lira yirmi beş kuruş brüt Y M Y biliyorsunuz. yüz on dokuz virgül yirmi beş çarpı on üç eşittir ediyor bin beş yüz elli lira yirmi beş kuruş toplam brüt hesap arkadaşlar bu. Kesintilere bakalım. yüzde on dört payı bin beş yüz elli lira yirmi beş kuruştan arkadaşlar yüzde on dört S G K payını çıkarıyoruz. bin beş yüz elli lira yirmi beş kuruştan yüzde bir işsizlik payını çıkarıyoruz. yüzde on beş gelir vergisini çıkarıyoruz. Ve bin beş yüz elli lira yirmi beş kuruş çarpı damga vergisi sıfır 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 yetmiş beş damga vergisi en son kesiliyor.
bin beş yüz elli lira eksi iki yüz on yedi lira eksi on beş lira eşittir bin üç yüz on yedi lira yetmiş bir kuruş arkadaşlar. bin üç yüz on yedi liradan da yüzde on beş gelir vergisi kesiliyor. yüz doksan yedi lira eder bu arkadaşlar, yüzde on beş gelir vergisi. Bu da bin yüz yirmi lira eder. bin yüz yirmi liranın da arkadaşlar damga vergisini çıkardığımızda bin yüz sekiz lira net ödenecek tediyedir. Hesap bu şekilde arkadaşlar. Damga vergisini çıkardık en son. Kısaca tekrar söyleyeyim. yüzde on dört bin beş yüz elli lira asgari ücretlinin alacağı brüt yevmiyedir. iki bin yirmi bir yılı için konuşuyoruz. yüzde on dört S G K payını çıkardık. bin üç yüz on yedi lira kaldı arkadaşlar. yüzde on beş gelir vergisini çıkardık. Ocak tediyesi için bu yüzde on beş gelir vergisi ilerleyen dönemlerde yüzde yirmiye çıkacak bildiğiniz gibi. yüzde on beş gelir vergisini çıkardık. bin üç yüz on yedi liraya indi. Ardından gelir vergisiyle birlikte arkadaşlar damga vergisini de çıkarıyoruz. bin yüz yirmi liradan on bir lira yetmiş altı kuruş da damga vergisi gidiyor. Ve elimize kalan hesap bin yüz sekiz liradır arkadaşlar. B E S hesabı olanlar varsa bin beş yüz elli liradan da çıkan hesap bin yüz sekiz liraydı. bin yüz sekiz liradan da arkadaşlar yüzde üçünü aldığımız zaman tediyelerden kırk altı lira gidiyor. B E S hesabına, yani bireysel emeklilik hesabınıza aktarılan tutar kırk altı lira. Toplamda bin altmış bir lira elli kuruş da net tediye sizlere kalıyor arkadaşlar. Hesap böyle arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sizlere sunmaya çalıştık. Şimdi kim ne alacak onlara bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu ekranda gördüğünüz bu hesap, tediye hesapları bir lira, iki lira, üç lira, beş lira oynayabilir arkadaşlar. Bunu da göz, göz önüne alın. yüz on dokuz lira alan bir kişi, yani asgari ücretli bir işçi, B E S'i varsa bin altmış iki lira alıyor. Az önce de hesapladık arkadaşlar detaylı bir şekilde. Net ücreti de bin yüz sekiz lira, B E S'i varsa bin altmış iki lira alıyor. yüz on dokuz lira seksen dört kuruş alan bir işçi, tediyesi bin yüz on üç lira alıyor. B E S'i varsa bin altmış yedi lira alıyor. yüz on dokuz lira alan bir işçi bin yüz on dört lira net tediye alıyor. Eğer bireysel emekliliği varsa bin altmış sekiz liraya iniyor. yüz yirmi lira alan bir işçi bin yüz otuz bir lira alıyor. Tediye B S varsa bin seksen dört liraya iniyor. Ocak ayı tediyesi arkadaşlar. yüz yirmi dört lira alan bir işçi bin yüz elli üç lira alıyor. Tediye B S'i varsa bin yüz beş liraya iniyor. yüz yirmi, yüz yirmi altı lira alan bir işçi Y M Y'si bin yüz yetmiş üç lira alıyor TEDİYE. bin yüz yirmi dört liraya iniyor besi varsa. yüz yirmi sekiz lira alan Y M Y alan bir işçi bin yüz doksan üç lira alıyor TEDİYE. Besi varsa bin yüz kırk üç liraya iniyor. yüz otuz lira Y M Y'si olan bir işçi bin iki yüz beş, bin iki yüz on beş lira alıyor TEDİYE. Besi varsa bin yüz altmış dört liraya iniyor. yüz otuz iki lira alan bir işçi, Y M Y alan bir işçi, brüt Y M Y'dir tabii ki bu arkadaşlar. Net değil. bin iki yüz otuz üç lira net Y M, e, TEDİYE alıyor. bin yüz seksen iki lira da besi varsa iniyor alacağı TEDİYE miktarı. yüz otuz beş lira olan bir işçi bin iki yüz elli yedi lira alıyor TEDİYE net olarak. bin iki yüz beş lirada besi varsa bin iki yüz beş liraya iniyor. yüz otuz altı lira alan Y M Y'li bir işçi bin iki yüz yetmiş iki lira TEDİYE alıyor. Besi varsa bin iki yüz on dokuz lira iniyor. yüz otuz dokuz lira Y M Y alan bir işçi bin iki yüz doksan dokuz lira TEDİYE alacak. bin iki yüz kırk beş lira da besi varsa iniyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsini teker teker okumayayım. Ekranda hepsini görüyorsunuz. yüz kırk bir lira, yüz kırk dört lira, yüz kırk beş lira, yüz kırk sekiz lira, yüz kırk dokuz lira, yüz elli üç lira, yüz elli yedi lira ve yüz altmış iki liralık günlük brüt Y M Y üzerinden alacağınız B E S hesapları ve TEDİYE hesapları net bir şekilde ortadadır. Ortadaki rakamlar net alacağınız TEDİYE miktarları, en sağdaki miktarlar alacağınız besiniz varsa net TEDİYE miktarları, hemen mavi yazının hemen yanındaki yazılar ise brüt TEDİYE miktarlarıdır. Küçülteyim, daha yanacaksınız. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Tediyelerle alakalı bu yaptığımız ikinci video oldu. Tediyelerle alakalı kafanıza soru işareti kalmadığını düşünüyorum. Bütün detaylarını verdik size. Dediğim gibi kesintiler S G K payı yüzde on dört, işsizlik payı yüzde bir, yüzde on beş gelir vergisi, damga vergisi kesiliyor ve kalan miktarlar sizlere bu şekilde yansıyor. Ocak ayı tediyeleriniz hayırlı uğurlu olsun. Sorularınız varsa videonun altına bekliyorum. Bir derli toplu bir şekilde sorularınızı cevaplamaya çalıştık. Ekranda gördüğünüz iki videoyu da, özel videoyu da izlemenizi öneriyorum. Kanala abone olun, zili açın diyorum, bildirimleri alın diyorum ve hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.